Annem bana kızmasın. Yemek hazırlayayım bari. Ay ay. İnşallah uyanmamıştır. Yoksa ki benim döver. Ay. Yoksa ki beni döver. Bayağı çok.
Kız kalktın mı?
İnşallah.
Çabuk yemek hazırla.
Kalktım kalktım.
Iy, bu ne be? Bunu asla yemez kızım. Başka bir yemek hazırla.
Ya. Ne istersiniz?
Çabuk. Bilmiyorum, her şeyi yap.
Şey ne yapayım, pizza yapayım mı? Ay hamburger yapayım mı?
Yap, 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 yap hadi ya.
Tamam.
Ben de kızımı kaldıracağım.
Tamam. Onun yemeğini alayım.
Günaydın.
Şöyle.
Günaydın anne.
Yemeğini de koyalım. Ben de otura koyayım. Ben şuraya oturayım.
Gel kızım.
Geldim. Ay anne, bu pis buraya oturmasın.
Kalk çabuk oradan. Çabuk oradan kalk.
Ben yemeyeyim mi?
Yeme, kalk oradan. Ay pislendi.
Tamam.
Ay anne.
Sandalye çabuk kalk.
Anne o sandalyeyi çöpe atalım.
Iy.
Ay öbürüne de oturdu.
Bütün sandalyeleri çöpe atacağım. Gel kızım, boş ver, yiyelim.
Tamam.
Şey o zaman bana biraz para verir misiniz? Şeyden, kantinden alacağım ben okulun.
Ay anne, bir 5 lira veriver.
Of.
Boş ver bunu.
Tamam hadi veriyorum. Al.
Teşekkürler.
Hadi yürü.
Ben önden gidiyorum çünkü beni arabayla bırakmayacağınız için.
Evet bırakmayacağız. Hadi gel kızım.
Ay anne ben doydum. Bunları yemeyeceğim.
Tamam kızım.
Ay bari gideyim zaten beni arabayla almayacakları için.
Çabuk yürüyerek git.
Ay anne.
Yürü.
Tamam.
Gel kızım, bin sen.
Şu paramı da alayım.
Dur öne bineyim.
Tamam tatlım, gel hadi.
Hmm. O, zaten okulda biraz yakın.
Tamam.
Ay keşke öbür taraftan gitseydim.
Hadi gidelim.
Tatlım arabayı kaplatacağım ben. Hangi renk istersin? Sana bırakayım.
Ya mor.
Hmm.
Mor olur mu?
Mor olur tatlım.
Ben çok seviyorum moru.
Tamam.
Araba rengini kapatacaklarmış ya. Ah.
Teşekkür ederim anne.
Rica ederim kızım. Hadi iyi git.
Ya çok az bir yol, boş yere benzin harcıyorum. Ay duymasın beni.
Kız.
Efendim. Ay.
Çık. İn çabuk arabadan.
Arabada değilim. Ay. Ay ders başladı.
İngilizce.
Ay. Ay bugün İngilizce vardı doğru ya, unutmuşum.
Ay, üvey kardeşim de burada gizli. Arkası. <gasps> Bu şey söylesem mi? Telefon gitti. Ay tablet getirmiş.
Hadi.
Ay yok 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 yok.
Hadi bir söyle. Hadi bir söyle. Senin o küçük kafanı kırmıyor muyum?
Tamam tamam. Şey ora benim yerimde ama seninkisi arkaydı.
Hiç beni ilgilendirmez. İstediğim yere otururum. Kes, istediğim yere otururum.
Tamam. Ben de şöyle oturayım o zaman. Ay onun yanına oturayım.
Ay git yanımdan. Hayır, hayır. Öbürüne de oturma. Arkalara otursan. Ha, ona otur.
Tamam.
En uzak orası.
Ay teneffüs oldu. Çok da karnım acıkmıştı hemen.
Ay benim karnım acıktı. Kız buraya gel.
Tamam.
Buraya gel.
Efendim ne oldu?
Git bana kantinden alabileceğin paranın yetti. Sen fakirsin ya. Paranın yettiği bir şey al. Hiç ilgilendirmez.
Ben? Tamam. Uf ya.
Ben neredeyim biliyor musun? Şu yukarılarda bir yerdeyim.
Tamam.
Şuradayım bak.
5 lira ne var? Pizza varmış 5 liraya alayım mı?
Olur.
Tamam.
Severim pizza.
Buyurunuz. Şöyle alayım. Ay bir ısırık alayım orada.
Ne duydum ben?
Ah, yok yok.
Senin kafanı kırarım. Bücür ver.
Alın.
Sağ ol. İyi, senin alacağım pizza da bu kadar olur.
Ay.
İğrenç.
Ay okul. Ay sınıf. Artık ders bitti. Söyleyeyim. Ders bitti gideceğiz mi? İnşallah beni almaya gelir çünkü akşama kadar akşam oldu zaten.
Kes annem.
Kızım. Gel kızım.
Anneciğim. Çok özledim seni.
Seni almaya geldim kızım.
Teşekkür ederim.
Ya kapanmış ya orası, hep
Ay.
Ay ben de gideyim.
gittiğim yer kapanmış. O yüzden yarın başka bir yerde boyatacağım arabayı,
Hiç önemli değil anne. Boş ver, hadi
Ben de gide
kaplatacağım.
gidelim. Ben çok şeyim.
koyayım.
Sıkıldım.
Bugün de şurada.
Nasıl geçti kızım sınavı?
Güzel geçti anne.
Gel gidelim. O ezik ne yaptı?
Ay.
Aa, bana yardım edin.
Aa bu ses ne? Çöpten geliyor.
Bana yardım edin lütfen.
Ay kim ki o? Aa bir oyuncak. Aa sen konuşuyor musun?
Evet.
Nasıl?
Ben oyuncağım ama konuşma özelliğim var.
Seni hemen eve götürmeliyim ama gizlice. Seni kim bıraktı oraya?
Annem baban nerede senin?
Benim annem ben küçükken öldü. Babam da trafik kazasında öldü. Ay önce babam öldü, sonra annem öldü. Ay bir de benim üvey annem var.
Tamam. Ne, peki ya nerede yatıyorsun, kalkıyorsun?
Onlar beni sevmiyor, ben de onları sevmiyorum.
Ay üvey annemler gelmiş mi? Ay gelmiş. Görmesin ama şöyle.
Kız gel buraya çabuk.
Ay.
Aha geldi ezik.
Ay efendim.
Nereye gidiyorsun sen bakayım?
Şey.
Sen
O elindeki ne? İyi çöpten mi buldun onu? İğrenç.
Hayır.
sadece iki kata çıkabilirsin. Üst kata asla adımını bile atamazsın. Koltuklarında oturamazsın. Bir tek mutfağa ve bu eski
Bak buraya gel.
Tamam.
yatağın yerine.
Buraya gel yanıma.
O elindekine bakayım.
Geldim.
Çöp mü o?
Oyuncak.
Nereden aldın?
Ver onu bana bir.
Yolda buldum.
İyi yolda bulan şey evimize sokma.
Mikrop kapar evimiz.
Ay.
Git kendi yaşam alanında bak ona.
Ya.
Git. Yallah.
Ya. Ayıcık. Senin adın ne?
Benim adım yok, sen bana ad koy istersen.
Senin adın maymuncuk olsun. Şey, sen nereden geldin oraya?
Beni biri bıraktı.
Tamam. Üzüldüm. Ay, benim üvey annem çok kaba birisi. Üvey kardeşim de öyle. Hep öyleler.
Peki ya şimdi senden bir şey istesem yapabilir misin?
Evet.
Şimdi beni yere koy.
Tamam.
Şimdi beni geri al.
Aldım.
Buraya gel.
Ve bir kere
Biri çağırıyor.
Irmak. Buraya gel.
Efendim geldi.
Ben çok acıktım. Git bana pizza yap.
Tamam dur.
Yanına da hamburger ve kola.
O maymunu çabuk bırak.
Nereye?
Çabuk.
Hayır.
Mikropludur, pistir o.
Git onu at.
Bulaşmasın.
Oo, tamam. Ne yemek istersiniz o zaman?
Pizza ve hamburger.
Evet hadi git. Hızlı ol çabuk.
Tamam.
Bana pizza, anneme de hamburger ve kola.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Onu da bırak.
Çabuk onu bırak. Pislik şey o.
Nereye?
Ay onu at bir yere.
Ay tamam tamam.
Hayır mı dedi? Duymadım.
Yok yok da. Seni burada bırakabilir miyim?
Aferin.
bırakabilirsin.
Tamam, şuraya saklayayım içine.
Hayır bırak dedi.
Şıkırt tıkırt. Tamam. Oldu. Hemen gidelim. Ay. Yemek de hazırlayayım. Uf ya, yine bugün de açım. Zaten okulda da hiçbir şey yiyemedim. Ya yine koyayım. Ah. Üvey anne, üvey kardeşim yemek hazır.
Tamam. Gel kızım.
Geliyorum anne.
Ay.
Bak bir daha bana üvey kardeşim diye çağırırsa senin o ağzını var ya.
Ne diyeyim?
Bana da üvey anne diye çağırma.
Kraliçem ve prensesim diye çağıracaksın.
Evet.
Kraliçemi kime diyeyim?
Bana diyeceksin.
Ay boş sorular.
Tamam. Prensesime de tamam sana.
Gel kızım, gel gel. Kızım gelsene.
Geliyorum anne.
Ayıcığı alayım. Ay.
Şimdi senden bir şey demiştim. Onu yapabilir misin?
Bu odadaki tüm yatakları sayabilir misin?
Ama nasıl? Tamam sayabilirim. Ya saydıktan sonra ne yapacaksın?
Onu ben şimdi söyleyemiyorum.
Şükür geldim anne.
Tamam.
Sonunda <laughs> geldim.
Ama gizlice saymalıyım. Hemen görmeden koşayım. Kaç tane yatak olduğunu. Buraya bir. Hemen burası banyo. 2, 3. 3, 4. 4 tane var.
Kendi yatağını da saydın mı?
Benim tamam sayayım hemen. 5 tane. 5 ve 6
Tamam, şimdi beni yere koy.
koydum.
Ve benim etrafımda 3 kere dön.
Şöyle yatağın aldı. Çünkü yatağın başını gördüm. Seni <clears throat> alırlarsa diye. Aa! <clears throat> Aldım şimdi seni.
Kız.
Şimdi seni alayım mı?
Al.
Aldım.
Kız ne oluyor burada?
<gasps>
Ay.
Ay.
Kız bu paralar nereden geldi? Seni dinledim, bu maymuncuk mu yaptı sana? Ver çabuk
Hayır.
Ay anne ne
onu bana.
Hayır.
oluyor?
Hayır.
Ver çabuk onu bana, seni atarım evden.
Tamam al.
Çabuk ver bana onu.
Al.
Çabuk.
<laughs> Ya maymuncuk.
Gel bakayım. Kız bana gel.
Beni bırakın.
Toplayacağım bu paraları da.
Hayır.
Beni bırak.
Hep bütün paraları alacağım ben. Göreceksin sen.
Beni bırak.
Sus lan.
Hemen onu dinleyeyim.
Kızım bak. Bu o ezik kıza para ver.
Bana iyi mi davranacaklar kötü mü yine?
Dur lan, sana maymun vereceğim.
Ay, ne yapsam? Gizlice izlesem mi acaba?
Ver ben şuna bir kötülük yapayım ya.
Kızım para iste, para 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 veriyor.
Ha, tamam. Ben bilirim ondan para istemeyi.
Gel kız buraya sen.
Efendim. Dur ben bir temizlik yapayım o zaman.
Tamam çabuk yap git. Ben.
Ay yarın da tatil zaten asap olmuş. Bari temizleyeyim şuralara.
Anne.
Efendim kızım ne oldu?
Bir gelir misin?
Gelirim tabii ki de. Efendim kızım.
Ya ben bundan para istiyorum, vermiyor. Bu niye böyle?
Bilmiyorum, o kıza veriyordu.
Hayır.
Vermiyorum. Ben bana iyilik yapanları vereceğim.
Ya ben sana ne iyilik yapacağım?
Kes sesini, çabuk ver kızıma parayı.
Ver, köle gibi vereceksin. Çabuk ver.
Çabuk yoksa seni yırtarız.
Tamam ya.
Çabuk.
Ayıcımı tehdit ediyorlar. Maymuncuğum benim.
Hala bir ortada para yok. Neden?
Hani nerede o para?
Yalancı.
Dur veriyorum, sakin ol.
Hadi. Çabuk ol.
Tamam.
Ya tehdit ediyorlar ayıcımı.
Aa, verdi. Şükür.
O kıza daha çok vermiştin.
Uy anne burada sadece 53 tane dolar var.
Ay kaçayım bari, gelecekler şimdi ya.
O kıza daha çok vermiştin. Daha çok ver.
Ya çok kötü tatlı.
Tamam, veriyorum.
Ne yapsam acaba? Acaba ne?
Çabuk vereceksin. Vermezsen seni.
Ya maymuncuğum benim.
Oo anne bir çanta dolusu verdi. Şükür. Anne gel bu parayla bir çarşıya gidelim, gezelim, tozalım.
Kaçın.
Yok kızım, bitmesin para.
Anne bitsin tekrar isteriz, boş ver.
Anam. Kaçayım bari, kaçayım bari, kaçayım bari, kaçayım bari. Paralarım da burada. Ya ne yapacağım şimdi ben?
Anne.
Çok korkuyorum ayıcığımı da aydılar. Ya, kesin odası.
Gel kızım, şu ayıcığı da çöpe attık zaten.
Evet.
Hemen çöpten alayım ayıcığımı da. Hemen çöpten alayım. Of ya, ayıcığımı da alayım. Hemen çöpe attım ya. Ayıcığım geliyorum seni almaya. Of ayıcığım. <laughs>
Buraya gel kız. Neredesin?
Ay, hemen kaçayım.
Neredesin? Neredesin?
İmdat, beni attılar.
Ayıcığım senin sesini duyuyorum. Yine çöpe mi attılar?
Neredesin kız?
Çabuk beni tekrar alın.
Geldim geldim. Tamam aldım. Ay.
O kim öyle? Beni nasıl cüret ediyor da atıyor beni?
Ya şey, senden bir şey istesem. Onların evinden atarsan atabilir misin? Çöpe ışınlansınlar. Yapabilir misin bunu?
Yaparım ama önce bu zor. Pakus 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 pakus.
Maymuncuk yaptın mı? Bakalım mı?
Bilmiyorum. Yaptım yaptım, korkma.
Kızım.
Tamam. Hemen bakayım. Aa, oradalar.
Kızım neredeyiz biz, bu ne?
Ay bu ne böyle?
Çöplüğe geldik.
Şöhretimiz nerede bizim?
<laughs> İyi oldu
Bicü.
Kız.
size. <laughs>
Paçoz kız, seni
Senin kafanı kıracağım.
Ha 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 ha.
Seni cadı.
öldürmek için zor tutuyorum zaten.
Bak şimdi.
Aynen aynen. Gelin de dövün ha.
Kızım.
Ha ha ha, ağlayan bebekler.
Kes lan.
Ya bir gidin ya.
Sen git. Kokuş.
İşte maymuncuğum sayesinde.
Ezik kız.
Ay.
Maymuncuğumla birlikte yaşayacağız o evde. Babamın parasıyla yaşıyordunuz zaten. Şimdi de fakir oldunuz. Size yemek falan yok.
Kes lan.
Yürü git şuradan.
Alın alın, acıdım acıdım acıdım.
Ay git.
Alın acıdım.
Ya git. Ay senin kokoş yemeklerine kalmadık, git.
Ay.
Git şuradan.
Aynen aynen acıdım. Bir de gelirsiniz evime. Ay lütfen yemek ver. Ay lütfen yemek ver diye.
Yallah git şuradan.
Ya biz git ya.
Ya sen git ya.
Ya aynen aynen.
Ben gidiyorum buradan.
Ben de gidiyorum.
Ha ha gidin.
Bakıyorum.
Hadi kış kış. Bay bay ciciler.
Seni